Doğu Akdeniz'deki gerginlik sonrası başlayan diplomasi trafiğinde önemli gelişmeler yaşandı. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ne haklarımızı koruyacağız mesajını iletti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ise Libya'ya gitti.
Yunanistan hep kara propaganda yapıyor. Türkiye'nin haksız olduğunu, uluslararası hukuku çiğnediğini söylüyor. Oysa bizim yaptığımız her şey uluslararası hukuka uygun.
Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ne bir kez daha Doğu Akdeniz'de haklarımızı koruyacağız mesajı gönderdi. Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne destek verdiğini yineledi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ise bölgeye sürpriz ziyaret düzenledi.
Libya Libyalılarındır diyerek Libya'nın e, meşru hükümetinin yanındayız biz. Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru hükümet Sayın Sarrac'ın başkanlığı yapılan hükümeti destekliyoruz ve burada devam edeceğiz.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki Doğu Akdeniz gerilimi sonrası diplomasi trafiği hız kazandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüştü. İki lider Doğu Akdeniz ve Libya'da yakın işbirliğiyle diyalog konusunda anlaştı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, yeni seçilen Cumhurbaşkanı'nın yemin töreni için gittiği Dominik Cumhuriyeti'nde Amerikalı mevkidaşı Pompeo ile bir araya geldi. İkili, Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri ele aldı.
Türkiye'nin burada tutumunu ve haklı davasını ve kıta sahanlığımızın ne olduğunu ve burada e, bugüne kadar hangi adımlar attığımızı da konuştuk.
Çavuşoğlu, Pompeo'ya Yunanistan'ın aksine Türkiye'nin diyalogtan yana olduğunu hatırlattı. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin haklarını koruma konusunda kararlılığını vurguladı. Türkiye'nin Yavuz sondaj gemisi için yeni Navtex ilanı Avrupa Birliği'ni rahatsız etti. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Temsilcisi Josep Borrell, Ankara'ya Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerini durdurma çağrısı yaptı. Türkiye, Doğu Akdeniz'in yanı sıra Libya ile ilgili de harekete geçti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler, Libya'nın başkenti Trablus'a gitti. İkili askeri işbirliği mutabakat muhtırası kapsamında yapılan faaliyetleri yerinde inceleyecek.